MasterChef'te maalesef finale gidemeden elenen Çağatay'a şeflerden kan donduran o soru. Çağatay bunu gerçekten yapmış olabilir mi? Bakın ortalık nasıl karıştı. Çağatay elenince şefler ona neler söyledi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki finale gidemeden elenen isimlerden birisi de Çağatay oldu. Arkadaşım sence Çağatay finale gitmeyi hak etmiş miydi? Hakkı yendi mi? Yoksa elenmeye sonuna kadar hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Çağatay elendikten sonra herkeste büyük bir şok etkisi oldu. Çünkü daha sezonun başından beri herkes onu kesinlikle final oynar, bu sezonun en iyisi diyordu. Lakin finale gitmeye hak kazanamayınca herkes bir anlığına dondu. Ve şefler de Çağatay'a dönerek yani gerçekten emin misin? Bunu yapamadın mı yani? Bizden buna inanmamızı mı bekliyorsun tarzında sorular sorunca herkesin aklına acaba Çağatay bilerek mi elendi? MasterChef'i bıraktı mı? Final stresine dayanamayacağı için kendini tam vermeden orta şeker bir tabak mı yaptı diye düşünmeye başladı. Ve Çağatay da bunun karşılığında hayır şef elimden gelen her şeyi yaptım ama olmadı gibi şeyler söylemek yerine nasipmiş, demek ki böyle olması gerekiyormuş deyip geçiştirince acaba Çağatay bilerek mi elendi? Lafı ortalarda dolanıyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.